Evet, şimdi orijinalini kaybetmiş ve sabah çalışmıyor diye gelen bir müşterimiz. Arkadaşı bir göster. Hani sallıyorlar, sallıyorlar ya. Hani böyle boru boru konuşuyorlar ya. Elime düşmeden konuşuyorlar tabii onlar. Elime düşünce pek sesleri mesleri çıkmıyor kimsenin. Şimdi sabah çalışmıyor diye gelen bir müşterimiz. Sabah çalışmıyor diye randevu almış. Kaç gün önce aldı bilmiyorum. Ee, böyle bir şikayetiniz var mı senin sabah çalışmıyor diye? Belli ki birkaç yere de gittin. Şimdi gel tek tek gösteriyorum. Buraya çekvak olmuş. Yani mühendisin düşünemediğini bizim arkadaşlarımız düşünmüş. Allah'tan bizim mühendislerden bizim arkadaş akıllıymış yani, değil mi? Geçiyorum. Hep aynı sorun. Triger oynanmış. Kapağın rezilliğini görüyor musun? Ve kapağı trigere sürtmüş. Parçalar muhtemelen trigerin arasına girmiş. Parçalar trigerin arasına girmiş. Arabanın sentezi kayık gibi görünüyor. Durum bu. Bir de önemli bir şey göstereceğim. Şu şişenin...
Önemli derken kime göre?
Tabii. <laughs> Evet. Bana göre önemli de tabii o bizi seyredenler için pek önemli değil. Şişenin hortumu alternatörün kafasına değmiş. Bak patlamak üzere, görüyor musun? Hortumu aşağı bırakmışlar. Şöyle. Göster şöyle bir.
Tamam tamam. Göstereyim.
Göster. Hortumu aşağı bırakmışlar. Hortum patlamak üzere, alternatörün kafasına değmiş.
Ama çok önemli değil.
Değmiş. Yani tabii çok önemli değil. Çok önemli değil. Yani burada bir şeyler daha gösterecektim ama onları göstermeyeyim fazla. Bir de bir şey söyleyeyim. Şimdi şurada elektrovanaya giden bir hortum olacak. Ya hortum yok ya. Hortum yok, hortum. Hortum yok. İstersen şu Fluence'ı bir gösterebilirsin. Aynı araba. Bir gel gel. Gel şu tarafa. Gel gel. Burada başka Fluence var. O hortum şu hortum. Bakın hortum yok yerinde. Gördün mü? O hortum bu hortum. Yani turbo elektrovanaya giden, turbodan çıkan hortum yerinde yok. Ya fazlayı da attılar. Ha diyecekler ki usta onu almıştır bir yere takmıştır. Maddi bir değeri yok. Ona kimse bir şey yapmaz. Maddi bir değeri yok. Adamın kapasitesi, bu arabayı yapanın kapasitesi bu kadarmış. Bu kadar. Yani söyleyeceğim bir şey var mı hocam? Söyleyeceğim bir şey var mı?
Geçmiş olsun. Söyleyecek bir şey yok abi.
Ha şimdi bize bir şey söyle.
Vatandaşa geçmiş olsun.
Aynen öyle. Bir de bir şey söyleyeyim. Bu müşterilerin yoluna biz kırmızı halı sermiyoruz. Ve bana katlanıyorlar. Düşünün yani. Niye? Gerçekten çareleri yok. Alternatif olsaydı buraya gelir miydin?
Gelmez.
Gelmezdin değil mi? Ya biraz çaresiz gibi görüyorum seni. Mecburen geldi.
Çok çaresiz gibi görmedi abi sen.
Yok yok. Yok yok.
<laughs>
Yani mecburen bana geliyorsun. O anlamda söylüyorum. Değil mi? Yapacak bir şey yok. Var mı ilave edeceğim bir şey?
Yok bir şey yok.
Ha bu arabayı ne yapacağım? Şunu da söyleyeyim. Hiçbir arıza alamayacağım bu arabada. Sabah çalışmıyor diyor arkadaş. Orijinal haline getireceğim. Fabrikasyon haline getireceğim. Bu arıza aradan çıkıp gidecek. Geri dön bana sor neyi varmış da bunu ben de bilmeyeceğim. Çünkü ben bunu arıza arayamam. Çoklu organ yetmezliğinden gebermiş bu. Bu araba çoklu organ yetmezliğinden gebermiş. Bundan sonra müşteriyle beraber çekeceğim videoları. Hazırlanın, geliyoruz. Saygılar.
Kolay gelsin.